Başkanım. Tamam tamam. Tamam Hakan abi. Hakan abi. Tamam tamam abi. Hakan abi buradan alayım sen. Hakan
Ya hepsini var.
Hakan abi. Başkanım. Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi. Abi bak. Başkanım.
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 Ha başkanım bir dakika.
Birader abla birader.
Abi. Öğrenciyim. Başkan bir dakika.
Hakan abi. Abi biraderim var.
Başkan.
Başkan. Ben biliyorum. Sen Rahatsız etmiyorum daha.
Öğrenciyim. Başkan. Bayağı
Bana. Zaten milyonda bir görüyorum seni.
Başkan.
Zaten milyonda bir görüyorum seni ya. Ya zaten milyonda bir görüyorum seni ya.
Abi,
Rezil olduk ya burada.
Başkan. Başkanım.
Ya abi askeri var, askere vereceğim ya.
Başkan.
Askeri var şurada, ona vereceğim. Helal bak. Helal bak.
Sağ ol.
Ama abi.
Başkan.